Yapımcıları falan filan gördüğümüze göre bir Quake 4 serisi yapmak istedim. Bu oyun 2010, 2005 çıkışlı bir oyun. Ve oyunun Quake 1, 2, 3 oyunları birbirinden neredeyse bambaşka oyunlar. Belki aranızda Quake 3'ü bilenler olacaktır. Quake 3 Arena internet kafelerde böyle herkesin kendi arasında oynadığı tarzda hızlı bir oyun. Ama Quake 4 daha çok böyle single ile öne çıkmış bir oyun. Çoğu kişinin haberi yok bu oyundan. Bu oyunda Crysis serisi gibi ne kadar bir seri olmasa da güzel bir oyun. Normalde Quake 2'nin devamı şeklinde ama Quake 2'nin yani yüzüne bakılacak hali yok açıkçası. Quake yani 1, 2, 3'ü bilmenize gerek var mı Quake 4'ü oynamak için? Bilmenize gerek yok. Ben biraz bahsedeceğim. Öncelikle bir Türkçe yama bulmaya çalıştım fakat Türkçe yama asla bulamadım. Bir tane var, o da paralı. Yani o da indise çalışacak mı? Steam versiyonunda falan çalışmıyor sanırım. Bir ton detayı var. Onun dışında grafikleri geliştirmek için bir mod tarzı bir şey kurdum. Yani grafiklerin biraz daha göze hitap eden şekilde olması lazım. Sistem ayarlarından bunu asla 1920'ye 1080 yapamadım. Config'e baktım, şeye baktım. Hiçbir şekilde düzeltemedim. Onun dışında yani oyun gayet iyi gözüküyor gibi. Girdim baktım. Şimdi zaten beraber göreceğiz. Ben size biraz hikayesinden de bahsedeceğim. Buradan zorluk olarak yani eski bir oyun, çok zor bir şey seçersek çok canımız yanabilir. Onun için ortalama bir şey seçeceğim. Olabildiğince önemli yerleri çevirmeye çalışacağım İngilizce bilmeyenler için. Gerekli yerlerde hikayeyi de anlatmaya çalışacağım. Öyle çok muhteşem bir seri şeklinde de yapmadıkları için çok neyin nereden geldiği de çok belli değil. Ama ana hatlarıyla bilmek de yeterli yani gayet keyifli bir oyun. Ha bu arada uyarayım. Birazcık geç kalmış olabilirim. Oyunda bir ton işte ne bileyim kan olsun böyle ne bileyim vücut organları olsun parçaları olsun epey böyle şeyli bir oyun. Yani böyle rahatsız olurum ben bilmem ne bir şeyler derseniz. Şu an kaçmak için <laughs> doğru bir vakit. Biraz geç olmuş olabilir uyarı.
Oyun Strogg denen uzaylılarla insanların arasında geçen savaşla gidiyor. Cutscene'ler geçsin. Ben biraz başlangıçta daha çok anlatmaya çalışacağım.
Warning, incoming attack.
All right, you maggots, haul ass or die! Go, go, go! We're clear!
Holy shit! This is some ride, eh, buddy? Who's the new guy?
Matthew Kane, one certified badass.
A man like Kane could get us killed.
Shut the hell up, Strauss.
Gentlemen, good news in the war against the Strogg. A lone Marine battled through enemy lines and killed the Strogg's leader, the Makron. He's also disabled the Strogg planetary defense guns, so it's a ground pounder's war from here on out. HQ's ordered us to assist clearing out a landing zone for a mobile command center.
HQ, HQ, come in. This is Rhino Squad.
This is Sergeant Miller. I'm taking Badger Squad in to clear out the facility.
Ateşe girdim yanlışlıkla. Bu oyun 2005 yapımı bir oyun olmasına rağmen yani gayet kaliteli aslında. Birazcık oyundan bahsedeyim. Biz şu an Strogg denen uzaylı yaratıklarla savaşıyoruz.
HQ, HQ, come in, HQ. This is Rhino Squad.
Bu uzaylı yaratıklar aslında
Well, shit, you're not dead.
<laughs> hayattayım hala.
Lucky for you, Lieutenant Voss was in a hurry to move out.
Wanted to bury you. The LT left orders that everyone's supposed to hook up with the squad ASAP. Let's go through those doors. You'll run into them eventually.
Tamam, katılacağım hızlı bir şekilde takıma. Oyun dediğim gibi eski bir yapım. Fakat gayet iyi bir oyun.
HQ, HQ, come in, HQ. This is Rhino Squad.
Basit bir şekilde biz Strogg denen uzaylılarla savaşıyoruz ve bu Strogg denen uzaylılar yaklaşık işte bilmiyorum kaç yıl önce dünyaya saldırıyorlar.
HQ, do you read?
Bir anda hiçbir yerden fırlıyorlar böyle.
HQ, this is Rhino Squad. Please respond.
Fırladıktan sonra da bu uzaylılar dünyaya uzun bir süre yani inanılmaz hasarlar veriyorlar.
HQ, HQ, come in, HQ.
Daha sonra bizim dünyada savaşacak kaynağımız kalmıyor işte.
This is Rhino Squad.
Gerek insan, gerek işte materyal, silah, cephane her neyse.
HQ, do you read?
Daha sonra biz bir karşı saldırı düzenliyoruz bu Strogg'ların gezegenine. Şu anda aslında onların gezegenindeyiz.
HQ, this is Rhino Squad.
Ve bu aslında Quake 2'de oluyor.
Please respond.
Quake 2'de bir adam var. İsmini şu an hatırlamıyorum.
HQ, HQ, come in, HQ.
Onların merkezindeki çok önemli bir şeyi,
This is Rhino Squad.
işte stratejik bir şeyi yok etmeye başarıyor. Daha sonra biz hemen arkasından ikinci bir saldırı düzenliyoruz bu Strogg gezegenine buraya.
HQ, do you read?
Ve biz o ekibin Kane adında bir parçasıyız.
HQ, this is Rhino Squad.
Ve asıl amacımız bu saldırıları durdurmak Strogg'ların.
Please respond.
Ve bu Strogg'lar da bize saldırıyor çünkü
HQ, HQ, come in, HQ. This is Rhino Squad.
hem biyolojik hem de mekanik yaratıklar, yapılar. Mesela işte bizden öldürdükleri insanların işte ne bileyim kolları bacakları olsun, organları olsun birleştirip makinelerle daha işte büyük şeylere, yaratıklara çeviriyorlar.
HQ, do you read? HQ, this is Rhino Squad. Please respond.
Şu adam aynı şeyi söyleyip duruyor, kafam karıştı anlatırken.
HQ, HQ, come in, HQ.
Şuraya geçeyim bari. İşte insanları yani her türlü materyal olarak bizi kullanıyorlar işte makinelere, robotlara çevirip işte daha farklı gezegenlere saldırmak için bizi kaynak olarak kullanıyorlar. Şimdi oyun oynarken de göreceksiniz, savaştığımız kişiler aslında daha önce insan olan kişiler ya da daha büyük şeyler, daha da çirkin şeylerin birleşimi olarak yapılmış şeyler. Yani hem biyolojik hem de mekanik bir uzaylı toplumuna karşı savaşıyoruz.
HQ, do you read?
Ve hani dünyayı artık bizi <laughs> insanları kaçırıp kendi saflarına katmalarını, işte
HQ, this is Rhino Squad. Please respond.
There. He's stabilized for the moment.
dünyaya
You're Kane, right?
hasar vermelerini engellemeye çalışıyoruz.
My name's Anderson.
İnsan ırkını kurtarmaya çalışıyoruz.
Here, let me heal you.
HQ, come in, HQ. This is Rhino Squad.
There. Go get him. If you get hurt, find a medic. They'll heal you up.
Oyunu neredeyse hiç hatırlamıyorum birkaç tane sabit sahnesi hakkında dışında.
HQ, do you read?
Bakalım. O az önce gördüğümüz kırmızı hemen medik can basıyor.
HQ, this is Rhino.
Şimdi biz bu saldırıya giderken bizi düşürdüler. Ve biz de işte düştüğümüz yerden savaşa, saldırıya devam etmeye çalışacağız. Şu an Strogg gezegenine geldik ve saldırıyoruz adamlara.
Okey. O basılı tutup ateş edebiliyorum. O bizim elemanmış. Bunlar fark ettiğiniz üzere insan tipinde şeyler. Ve bunlar böyle öldükten sonra yok oluyorlar artık. Geri kaynak dönüşümüne mi gidiyorlar? Tam arkasındaki yok olma şeyinin bilmiyorum. Ama oyun geliştiricisi olarak yerde yatan <laughs> şeylerin FPS ve performans kaybına yol açmasını engellemek için akıllıca bir çözüm diyelim. Vallahi bu elemanlar bizle gelmiyor. Ve oyun, yani ben çok küçükken oynamıştım bunun demo versiyonunu, korsan versiyonunu. Yani gerçekten tüyler ürpertici, inanılmaz korkunç bir deneyim oldu küçükken böyle bir şey oynamak. Bir de insanlara karşı, yani insanları kaçırmak, yok uzuvlarını çalmak, yok materyal olarak kullanmak, yok kollar bacaklar uçuşuyor, organlar bir yere gidiyor. Senin organın artık benim organım deyip senin kolunu alıyor böyle, ne bileyim, böbreğini möbreğini. Her yer kan. Yani 8-9 yaşında oynayınca biraz etkiliyor insanı. Pişman değilim kesinlikle. Tabii ama <laughs> travmatik bir deneyimdi şimdi. Tekrar bakacağız bakalım oyun ne olmuş, ne bitmiş. Yani oyun 2005 oyunu olmasına rağmen combat ve akıcılık olarak yani epey iyi hissettiriyor. Mermi sol altta. Ha, bunun sonsuz mermisi varmış. Bildiğin sonsuz mermi. Machine gun. Bunlar kırmızı olunca geçemiyoruz. Hayatını kurtardık kralın.
This is no place to let your guard down. Come on, let's see if we can't find my squad up ahead.
Bulalım squad'ı. Mermi alabiliyoruz. Koşan bir şeyler var ileride. Okey. CTRL'ye basıyorum. CTRL tuşuyla ateş ediyor. Hani eğilmeye çalışıyorum. Shift'le de koşmuyor. Shift'le de yavaş yürüyor. Hadi shift çok şey değil ama <laughs> CTRL'ye her bastığında ateş etmek.
Korkunç bir şey. Bizim squad takımı bulduk.
Sorry, I'm kind of occupied right now.
<laughs> Herkes meşgul tabii içinde bulunuyor.
My legs. I can't move them.
HQ, I have a man down and require a medic.
Ayaklarımı kıpırdatamıyorum.
HQ, come in! Damn squibs must be jamming our signal. Kovich, what took you so long to get back?
Sorry, Sarge. I had a run-in with a Strogg. I met this Marine from Rhino Squad.
Rhino Squad biziz.
Your Rhino Squad? Hightail it back to the landing site, grab your medic, and bring him here.
Bizim takımın ismi. Ha, bizden dışarı geri gidip medik bulup geri gelmemizi istiyorlar. Çünkü bu arkadaşımız bacaklarını hissedemiyor. Onun için şimdi dışarıya geri gideceğiz.
We were dropped in the wrong freaking zone!
Tek başıma mı gidiyorum? Az önce iki kişi gelmiş.
There's Strogg everywhere! Get me out of here! Hold tight, Marine. We have your location and help is on the way.
Vallahi ben gerildim. Her an her yerden bir şey fırlayabilirmiş gibi hissediyorum ve ortam hiç hoş bir ortam değil. Neyse ki silahımızın mermisi bol, onun için çok...
Okay.
Oh! Deldi bizim elemanı. Aga be.
We're lost cause. Do not attempt to evac us. Armadillo Squad, you have the flank left. Flank left, damn it! We copy.
Dilleri de böyle alfabeler ilginç. Az önce geçtiğimiz yer burası. Şurayı hatırlıyorum.
There's a Marine down?
Ah!
Yeah, I can go.
Medi'yi bulduk.
Lead the way.
Burada başka bir şeyler var. Sadece çirkin şeyler.
Oh. Oh! Vallahi Medi'yi kaptırıyorduk. Korkunç bir şey ya şu yaratıklar. Burası inilebilir bir yer mi lan? Ben indim ha. Medi'yi bıraktık ama. Bir takım. Oh, fenerim nerede lan? Buraya tutunca göstermiyor. Bir takım yapılmaması gereken hareketler, birbirinden ayrılmak. Oh, zırh aldım. 50 zırhım var artık. Buradan koşarak geçmeli miyim? Sanırım geçmemeliymişim. <laughs> Aldığımız zırh ve her şeyi bıraktım. Aa, burayla etkileşime girebiliyorum. Burayı mı açtım? Tamam, merdivenlerin çalışıyor olması güzel. Aa, Medik nerede oldu? Medik gitti mi? Ha, burada. Lan aklım gitti.
Hold still.
<laughs> Bu şeyi hatırlıyorum. Böyle üstlerine sürekli tıklayınca mesela Medik cam basıyor.
You're good to go, Marine.
Bir de mavi bir eleman vardı. O da zırhını falan tamir ediyor. Bir mavi de bulabilirsek.
So many lives wasted.
Ben o gıcırtıyı duydum ama. Ben o gıcırtıyı duydum. Buradan mı gidiyoruz? Hiç, etrafa hiç bakasım gelmiyor. Sürekli bir şeyler fırlayıp duruyor. Hava saldırısı desteğe geldi. Bir kısmı <laughs> buraya düştü. Uzun koridorlardan nefret ediyorum.
There's one.
Oha. Oh! Lan deldi lan, 30 canım kaldı. Kaç vurdu? 70 mi?
Don't move.
Neyse ki bu kral yanımızda. Bir de yere alan şeklinde elektrik falan saçtı vurunca.
Okay, that's it.
Medi'yi getirdim.
Finally, a medic.
Buldum. Geldik.
My legs. They're numb.
Don't worry, you'll be fine. Here.
Gerçekten iyi olacak.
I gave him a med pack and sedated him. He'll be okay.
Thanks, son. Kane, you're free to go now. Take that door and it'll get you to your squad.
Teknoloji. Şimdi biz Rhino Squad, yani kendi takımımızla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Bunlar da bizden önce buraya gelmiş. Ha, Badger Squad bunlar. Badger neydi? Bu sırtı beyaz siyah olan, pençeleri olan yere yakın porsuk muydu bilmiyorum Türkçesini.
Ah, so you did survive.
Kral bu nasıl karizma?
<laughs> I wonder Rhodes. We were not properly introduced. I am Alejandro Cortez, Rhino Squad sharpshooter. Lieutenant Ross stationed me here to guard the flank. But you are to proceed that way and rendezvous with the rest of our squad.
Cortez, keskin nişancı. Rhino Squad. Bu bizim squad'ın elemanı. Biz de bu squad'ın yeni bir elemanı olarak Kane miydik? Onun için herkes bizde bir tanışma havasında. Ben gidiyorum o zaman. O elindeki pompalıyı... Pompalı mı o? Nasıl tek attı lan havada yaratıklar öyle? Oy. Eski oyun mekanikleri. Bölüm geçişi, level değişişi. <laughs> Çok iyi ya. Ben eskiden bu şeylerin yüklenmesinin ne kadar uzun sürdüğünü hatırlıyorum. Şu an düşününce. Şu an bile yavaş ki yani şu an ne bileyim
Kane, this is Sergeant Bidwell.
Rise.